Merhabalar, bugün sizlere kendi üretimimiz olan E S S modülünü tanıtacağım. E S S modülü dediğimiz şey açılımı Emergency Stop Sinyal İngilizcesi, Türkçesi acil durma sinyal diye geçiyor. Yeni araçlarda bulunuyor, yeni araçların biraz daha üst segmentlerinde bulunuyor. Araç çok ani frenleme yaptığı zaman da otobandadır, normal yoldadır vesairedir. Aracın dörtlülerini yakıyor. Bu sayede arkadan gelen kişinin normal fren değil de acil fren yapıldığını, ani fren yapıldığını anlayıp kazayı engelliyor. Biz de bu sorunla karşılaştık geçen. E, talihsiz bir olay yaşadık. E, normal yolda giderken ben doksan civarında hızla giderken arkamdaki kişi de bana takip mesafesiyle geliyordu. Hani bir sorun yok takip mesafesinde. Ama sağ taraftan biri aniden atlayınca ben ani fren yapmak zorunda kaldım. Hızımı yaklaşık otuz kırk kilometre hıza düşürdüm. Arkadan gelen kişi bunun, e, normal fren olduğunu sandı ve bana bayağı yaklaştı. İşin sonunda ani fren yaptı ve direksiyonu sağa kırdı, kaldırıma vurdu. Sağ taraftaki, e, salıncak vesaire koptu. Ondan dolayı bayağı bir sorun yaşadı. Çocuğu falan vardı işin içinde. Onlar da tatsız bir yani olay yaşadı. E, ister istemez hani o anda o an kaza, tamam benim bir suçum yok bu olayda da o sistem benim araçta olsaydı böyle bir sorun yaşanmayacaktı. Hem maddi zarar, hem manevi zarar, hem araba iki gün yatacak ister istemez sanayide vesaire gibi bir ton sorun yaşandı. Ondan sonra dedi ki biz bunu acaba diğer araçlara, genel olarak bütün araçlara uydurabilir miyiz? İşin sonunda bu, e, ürünü gerçekleştirdik. Yaklaşık bir buçuk iki aylık bir çalışmamızın sonunda. Bu montajı basit. Altı kabloyla montajını yapabiliyorsunuz. Şase on iki volt, sağ sinyal, sol sinyal, sinyal tetiği ve, e, fren müşürünü bağladıktan sonra, e, bu montajını yapabilirsiniz. Üstünde trim ayarı yapabileceğiniz, e, potumuz var. Bunun sayesinde ne kadar hızlı yakmasını istediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Hani, e, şeyi ne kadar sertlikte, freni ne kadar sertliğinde ayarlamak istediğinizi ayarlayabiliyor, e, yanmasını istediğini ayarlayabiliyorsunuz. E, genel olarak sistem bu şekilde. Şimdi biz bütün çalışmalarımızı engelli yollarda vesaire her yerde denemelerimizi yaptık, denemelerimizi yaptık ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. E, seri üretim, e, sürecine girmiş bulunmaktayız. Yaklaşık herhalde Kasım on beş gibi biz bunu bütün mağazalarda vesaire seri üretime koyacağız. Ama şimdilik ön siparişlerimiz başlamıştır. Onun da hani WhatsApp bilgi hattından ulaşıp kendi ön siparişlerinizi ücretsiz bir şekilde geçebilirsiniz. Şimdi teste geçelim. Evet, şimdi test alanımıza gelmiş bulunmaktayız. Böyle siz çabuk geldiniz de biz gelene kadar yaklaşık bir saat, bir buçuk saat uğraştık. Ee, test alanı vesaire bulmak için hem çok yüksek sesler var, hem, ee, güneşin olmaması gerekiyor, gölge olması gerekiyor vesaire. Yağ muşurumuzu arıza verdi, yağ muşurunu falan düzelttik vesaire derken uzun sürdü. Neyse, şimdi testimize başlayacağız. Testimiz iki aşamalı olacak. Biri normal seyir halindeyken elli altmış kilometre hızla giderken normal durmadan frenleme, ani frenlemede dörtlüleri yakıyor, ya, e, dörtlüleri yaktığını göstereceğiz. Bir de normal frenlediğimiz zaman, durduğumuz zaman nasıl dörtlüleri yakıyor onu göstereceğiz. Öyle iki çeşit testimiz olacak. Ve aracı ilk başlattığımızda dikkat ederseniz kalibrasyon yapıyor sensör. Sensör kalibrasyon yaptığı zaman da dörtlüleri ilk bir buçuk iki saniye, e, yakıp söndürüyor. Buradan da hani herhangi bir şekilde modülünüzde bir problem varsa, bağlantıda bir problem varsa bunu görebilirsiniz. O şekilde, e, hem size uyarı babında hem, e, sensörün kendi senkronizasyonu için biz o, e, kısmı bulundurmaktayız.
Bu şekilde gördüğünüz gibi e, iki şekilde de çok güzel frenlemeler yapmakta, tepkileri vermekte. E, ürünümüz on beş Kasım'da dediğim gibi mağazalarda satışa çıkacak. Şimdiden ön siparişlerimiz başlamış bulunmakta. Ön siparişleri WhatsApp'tan ya da Instagram'dan ulaşıp e, yapabilirsiniz. Ön siparişlerimiz ücretsizdir. İlk yüz ürünümüzde de ön siparişte verilen ilk yüz ürünü de yüzde altmış indirimle üç yüz elli liraya satacağız. Normalde satış e, fiyatımız yaklaşık dokuz yüz lira olacak bu ürünün. Ama ilk müşterilere özel e, uygun fiyat olması için üç yüz elli liraya e, satışını yapmaktayız. E, herhangi bir sorunuz, herhangi bir düşünceniz varsa bunları bize WhatsApp'tan, yorumlardan vesaire belirtebilirsiniz bize. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.